Müslüman kardeşim mesaj göndermiş bana. Hem soruyu soruyor hem fetvayı veriyor. Hocam sabah kalktığımda saat ondu. Sabah namaza kalk kalkamadım. Niyetimi kaza diye yapmayacağım değil mi? İade diye yapacağım değil mi hocam? Değil mi? Alta bir kere daha. Değil mi hocam? <laughs> Yeter ya. Yeter ya. Beni ikna edeceğini mi düşünüyorsun ya? Değil mi, değil mi, değil mi? Beni mi kandıracaksın ya? Bize de mi lololo oğlum? Herkese lololo, bize de mi lololo? Biz yemeyiz. Yemeyiz biz. Sabah vakti geldiği anda o telefonlarınız, hepinizin telefonunda o şeylerden var. Namaz vakti programı var. Diyanet'in namaz vakti programını tavsiye ederim. Çok kalitelidir. Sabah imsak, sabah namazının giriş vaktidir. Güneş sabah namazının bitiş vaktidir. Bir saatlik bir zaman dilimi. Bu zaman dilimi içinde biz Hanefiler ne zaman kılarız? Güneşe yakın zamanda kılarız. Daha mübarektir Hanefi mezhebinde. Son anlarında yani. Şafiler ne zaman kılar? İmsağa yakın vakitte kılarlar. Onlar için daha mübarek an o andır. İkisi de hadislerden delil almıştır. İmam Şafii ile İmam Ebu Hanife. İkisi de müçtehittir. Şimdi güneş vakti girdiği anda namazda durdun. Allahu Ekber dedin. Birinci rekatı kıldın. Anladın ki ikinci rekatta güneş doğdu. Güneş doğdu. Ne oldu senin namazın? Fasid oldu, bozuldu. Hemen selam vereceksin sağa sola. Sonra kırk beş dakika bekleyeceksin. O anda namaz kılmak haramdır. Buna kerahat vakti denir. kırk beş dakika sonra namazını kazaen kılacaksın. Kazasını kılacaksın. Peşinden bir şey daha yapmak zorundasın. Ne yapacaksın? Tövbe yapacaksın. Ben bir günah işledim Allah'ım şu anda. Hocam namaz kıldık. Ne günah işledik ya? Namazı Allah'ın istediği vakitte kılmadın. Allah'ın istediği vakitte kılmadığın zaman buna kaza deniyor. Muhammed Aleyhisselam ve sahabeleri Bilal-i Habeşi'ye dediler ki sen nöbetçi ol. Çok uzun yol yürüdük, yorulduk. Uykumuz var. Bir saat, iki saat uyuyalım. Sen bizi kaldır ey Bilal. Tamam ben kaldırırım ey Allah Resulü dedi. Ama o da uyudu. İnsan yorulmuş, kaldıramadı, dalmış. Bir sabah kalktılar saat dokuz on. Güneş doğmuş. Muhammed Aleyhisselam ne yaptı? Kaza namazı yok diyenler Allah'ın peygamberine baksınlar. Övgüler ve selam efendim olsun. Amin. Müslüman kardeşim bana mesaj göndermiş. Hocam niye efendim diye söylüyorsun ya? O senin efendin mi ya diyor. Peygamberim Aleyhisselam için. Şahsıma ait aitmiş gibi söylüyorum çok. Efendim olsun mesela. Kardeş de bana kızmış. Niye efendime diyorsun? O bizim efendimiz diyor. Ben de ona dedim ki kardeşim sen de sev, senin de efendin olsun. Sevgin yok, aşkın yok, sahiplenemiyorsun. Sahiplenememişsin. O benim efendim. Sen de sev, sen de aşık ol, senin de efendin olsun. Efendimiz Aleyhisselam saat dokuzda onda kaza namazını bütün sahabelerine imamlık yaparak kıldırdı. Peşinden ne yaptı? Peşinden de tövbe yaptırdı. Çünkü vakit geçti. Allah'ın dediği zamanda yapamadık bu işi. Yapamadığın zaman olay kazaya kalıyor. Allah Teala Hazretleri namazını kasti olarak bile bile tembellikten dolayı, gevşeklikten dolayı kazaya bırakan kullardan bizi etmesin. Amin. Amin. Ya mu'in.